Herkese merhabalar. Evet, Kova Burcu konu kanalına hoş geldiniz değerli takipçiler ve değerli aboneler. Evet sevgili oğlaklar ve yükseleni oğlak olanlar, bakalım bu kartlarımız bu hafta sizin için neler söyleyecek. Evet, kartları kardım arkadaşlar zaten ve sizler için tabii ki kartlarımızı seçeceğim. Şöyle bir kartların açılımını yapalım. Evet sevgili oğlaklar. Bakalım bu Kelt açılımında kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Şöyle bir düzeltelim kartları. Evet, biliyorsunuz ki birinci kartımız geçmiş ve gelecek arkadaşlar. Artık geçmişin değiştirilemeyeceği ve tabii ki bazı olayların tekrar etmemekten yana bu hataları tabii ki görmek ve ona göre tabii ki hatalardan ders çıkarmak anlamına da geliyor. Bakalım birinci kartımız ne? Evet, tılsım onlusu sevgili oğlaklar. Evet, tılsım onlusu arkadaşlar. Bu tabii ki sağlam böyle iyi koşulların habercisi olabileceğini tabii ki kart söylüyor bize. Aklınızdan geçen fikirler, kararlılık, güven hakim olabileceğini. Tabii kartın aynı zamanda hayatınızın bir aşamasından diğerine geçişini de tabii ki ifade eder. Evet sevgili oğlaklar, zaten ben sizle ilgili de yorumları yapmıştım. Biliyorsunuz aylık yorumları da takip edebilirsiniz arkadaşlar ve aynı zamanda yıllık öngörüler onlar da kanalda yayınlanacak arkadaşlar. Oradan da takip ederseniz mutlaka izleyin. İzlemenizi de tavsiye ederim. iki bin yirmi beş öngörüler. Tabii bu konu tabii ki tılsım onlusu, bu kartın enerjisi de aslında çok bereketli bir kart. İşsizlikten mesela iş sahibi olmak gibi birçok konuda da böyle bir enerjisi var bu kartın sevgili arkadaşlar. Ama tabii böyle bir e, ters durumları yaşarsanız, yani astrolojik olarak bazı şeylere uymazsanız sonuçları parasal konularda sıkıntıya düşebilir, düşebileceğinizi ve kariyer ve aile konularında da tabii ki sıkıntı yaşayabileceğinizi söylüyor. İşlerinizin yarıda kalabileceğini ve finansal hareketlerden ve risklerden olabildiğince tabii ki kaçınmanızı da sizi bir uyarı olarak söylüyor arkadaşlar kart. Evet, şimdi bakalım ne var? Değnek şövalyesi. Oo, çok enteresan kartlar çıktı bu sefer oğlaklar için. Evet, değnek şövalyesi arkadaşlar, biliyorsunuz ki bu kartta çok aslında güçlü bir karttır bu. Değnek şövalyesi. Şimdi zaten ikinci kartın açılımına baktığımız zaman şu anki sizin durumunuzu ele alıyor. İlişkiniz, parasal durumunuz, kariyeriniz ve tabii ki bu örnek veriyorum. Tabii ki bu hanenizde yaşanan olayların hala müdahale edilebilir ve değiştirilmesi tabii ki mümkün olan olaylar olabileceğini bize kart söylüyor.
Tabii ki değnek şövalyesinin odağınız bir kişide değilse eğer, evet odağınız bir kişide değilse eğer arkadaşlar böyle hayatınızda meydana gelecek çok önemli olayları haber verebileceğini söylüyor. Tabii kartın vurguladığı karakter özellikle tabii açık gözlü ve komik insanları da seven bir profilin olabileceğini söylüyor kart. Tabii ki bu e, tersi tabii düşünmeden karar veren ve fevri özellik arz eden bu kart tabii ki aşırı rekabetin ve bencilliğin yakın olduğunda haber verebilir. İş veya başka bir olayla ilgili problemlere de sahip olabileceğinizin işaretini söylüyor. Ama uymazsanız tabii ki. Evet, geldik üçüncü karta. Şöyle bir kartlarımızı da şöyle sıralayalım. Evet, tılsım ikilisi. Bu da çok enteresan bir kart çıktı. Evet, gizli etkenlerden bahsedebiliyorsunuz ki arkadaşlar. Üçüncü kart. Kartı tabii ki çok dikkatli, size zarar getirebilecek şeyleri ve gizli ayrıntılar tabii ki bu kartta bahsedilir. Yani kart ne kadar siz pozitifte düşünseniz gene negatifleştirilmeniz bazı şeyleri iyidir. Yani ne kadar her ne kadar pozitif anlam yüklü olsa da bazı olaylar haneniz daha çok negatif durumlara ışık tutabileceğini söylüyor tılsım ikilisi. Şimdi tabii ki tılsım ikilisi de bu da enteresan bir kart, böyle her an böyle bir sihir olabileceği beklentisiyle durmayın arkadaşlar. Yani durmak zaten oğlakların ters bir şey. Oğlaklar çalışkan olduğunu biliyoruz zaten, biliyorsunuz ki. Ee, ama şöyle bir şey var. Ee, hayattaki tabii değişiklikler sonsuz olduğunu ifade eder bu kart. Yaşamınız süresince karşılaşacağınız tüm değişimlerin normal olduğu ve bu tip dalgalanmalara tabii ki hazırlıklı olmanız gerektiğini kart size hatırlatıyor arkadaşlar. Tabii genelliklerinizde olmayan bu akışın hayatınıza bir anlam ve hareket kattığını da düşünebilirsiniz. Günlük yaşamda farklı sorumluluklar, parayı değerlendirme, halihazırda var olan iş ya da bir değeri riske atarak yeni tabii ki başlangıçlara yol alma ve bu değişimlerin içinde olabileceğini söylüyorum. Aslında hep bir kariyer kartı baktığınızda tam oğlaklara göre kartlar yani. Çok bir tesadüf değil. Tabii tersi hayatınızda gerçekleşmeye başlamış ya da başlayacak değişimlere ayak uydurmakta zorlanabileceğinizi işaret eder. Para ve diğer konularda da böyle karar alırken sizi uyarır arkadaşlar. Ve tabii ki karşılaşacağınız durum değişikliklerinde uyum sorunu yaşamanız ve cesur tavırlar sergilememeniz beklenebilir. Yani ki böyle bazı şeylere ayak uydurmakta zorluk çekerseniz bunları yaşayabileceğinizi söylüyor. Evet, geldik dördüncü merkez karta. Evet, değnek dokuzlusu çıktı. Yine bir uyarı kartı çıktı.
Şimdi bu merkez kartı arkadaşlar. Hayatınızda, merkezinizde ne varsa, kariyer olabilir, bu aşk olabilir. Özellikle zaten oğlakların şu dönemde aşk kesinlikle çok önemli. Dikkat etmeleri gereken bir döneme giriyorlar. O yüzden sevgili oğlaklar çok dikkat etmeniz gereken bir dönem. İkili ilişkiler konusunda. Mesela işle ilgili olursa böyle bir iş kaybı yaşayabilirsiniz. Ama uymazsanız bazı şeylere ya da <clears throat> birlikte olduğunuz kişiyi de kaybedebilirsiniz. O yüzden aman diyelim, dikkat. Evet, değnek dokuzlusu arkadaşlar. Yine bir seri aslına baktığın zaman e, <clears throat> kart demeyelim de tabii bu daha önce tabii ki deneyimlediğiniz ötürün, hani deneyimlerinizle ilgili biraz temkinli ve savunma halinde olduğunuz tabii ki söylenebilir bu dönem. Kendinizi savunmak için ciddi tartışmaya ve kavgaya bile hazırlıklı, hazırlıklı. Yani bazı şeyler için hazırlıklısınız ve mücadele ettiğiniz tabii ki sorunlarınız henüz halledemediğiniz için biraz daha dikkatli olmanızda fayda olabileceğini kart söylüyor. Geçmişte ilişki ve sağlık sorunu tekrar gündeme gelebilir. Buna hazırlıklı olmalısınız. Tabii tersi arkadaşlar, böyle bunları işte uymazsanız böyle sahip olduğunuz hakların peşine düşmeme, nevi, bir nevi zayıflığın hakim olduğu bir tutum içinde olabilirsiniz. Karşılaşacağınız tartışma ve sorunlara karşı hazırlıklı olabileceğinizi söylüyor. Sorunlarınız geçmişten gelen ve tekrarlanan bir sorun da olabilir. Bu noktada tabii ki asıl dikkatli olmanız gereken genel olarak sizin hakim olan zayıflık tutumu ve bu sorunlara karşı sergilemeniz, sergilemeniz ve olabilir. E, tabii ki korkularınızdan arına, arınabileceğinizi sizi uyarıyor. Arınmanızı söylüyor size kart arkadaşlar. Evet. Geldik beşinci kartımıza. Kılıç dokuzlusu çıktı arkadaşlar. Evet, tabii beş biliyorsunuz ki gizli etkenlerden bahseder. Sizden bazı kişilerden gelecek zararlar, yardımlar, bazı entrikalara da işaret eder bu kart. Eğer merkez kartı tabii ki bakıyorsa bir kişinin sizle ilgili gizli şeyleri olma ihtimalini gösteriyor arkadaşlar. Arkanızdan iş çeviren birisini yani. Ama şöyle bir şey var. Kılıç zaten e, dokuzlusu. Bu zaten biraz psikolojikle ilgili bir kart aslına bakarsanız. Kılıç dokuzlusu böyle sıkıntılarını baş gösterebilir. Mesela psikolojiyle ilgili, bunalım, paranoya gibi. Tabii bu sorunların kaynaklandığı kişi sevginiz ve ruhsal anlamda zarar verebilecek kadar sizi etkisi altında bulunduran biri de olabilir hayatınızda. Bunlara dikkat edin. Şu anki hayatınızda olan kişiye. Ama e, tabii karşılaşacağınız tehdit ve suçlara, suçlamalara da tabii ki hazırlıklı olabileceğinizi söylüyor. Bu durumlara gösterdiğiniz zayıflık sizi kendinizden utanma ve nefret etme gibi tabii ki duygulara da götürebileceğini kart size söylüyor arkadaşlar. Evet, tersi tabii ki yeni açılımlar, ümit edilen hedefler içinde bulunduğunuz durumdan kurtulmanızı sağlayacaktır. Halihazırdaki problemlerinizin kısa sürede çözümleneceğini ve bunun için biraz da sabırlı ve inançlı olmanız gerektiğini unutmamalısınız sevgili oğlaklar.
Evet, geldik altıncı kartımıza. Kılıç Şövalyesi çıktı. Evet sevgili oğlaklar. Şöyle bir kartları düzeltelim. Şimdi tabii ki biliyorsunuz ki beşinci kart, pardon altıncı kart tavsiye kartıdır arkadaşlar. Eve yerleşen kart tabii ki bir çözüm ve çıkışın olabileceği hakkında size bilgi sunar yorumcu. Bu kartı tabii tavsiyesini dinlerseniz yaşanan durum negatif olsa bile çıkışının mümkün olabileceğini söylüyor. Evet, Kılıç Şövalyesi hiç beklemediğiniz olaylara hazır olmanızın, saldırgana alaycı ve ukala tavırlar hakim olabilir sizde. İş alanlarınız hukuk, mühendislik, ekonomi ve teknoloji gibi heyecan verici alanların olabileceğini kart size söylüyor arkadaşlar. Ve tersi tabii ki çok büyük yanlış anlam ve ön yargılı tavırların habercisi olabilir. Kart bencillik ve sertliği ön plana çıkarabilir. Zaten figürden de gördüğünüz gibi. Ve dolayısıyla hatalı kararlar ve devamında da gelecek ikinci kaba tavırlar beklenebilir. Bunlara ek olarak da bu kart ani bir bitiş ya da olumsuz bir gelişmeyi de ifade edebilir. Bir uyarı kartı aslına bakarsanız. Evet, geldik son kart Dünya. Çok enteresan bir kart çıktı şimdi, bakın gördünüz mü? Son kart biliyorsunuz arkadaşlar olası gelecek ve sonuç. Karşınıza çıkabilecek engeller, sürprizler bu kart size gösteriyor. Ve tabii ki geleceğin henüz oluşmadı. Şartlar ve kararlarınızın ne zaman değiştiği zaman o zaman da geleceğin değiştirme ihtimali çok yüksek. Tabii bu kart fazla dikkate alınmaması gerekir gene de baktığınız zaman. Çünkü bilgi her zaman değişken. Yaptığınız durumunuz her zaman değişken olabiliyor. Şimdi dünya kartı, tabii ki bu kartın da zaten çok şey bir enerjisi var. Aslında şeyde ilk defa çıkıyor diye düşünüyorum Oğlak burçlarında. Evet, bu kart arkadaşlar başarı. Yani eninde sonunda zorluklara karşı ardından gelebilecek başarıyı simgeliyor. Rahat bir hayatta simge. Planların hayata geçirilmesi tabii ki bu kartı seçen kişinin sorumluluk almayı bilir. Bu nedenle başarılı olacağını da gösterir. Kendisine ve başkalarına saygı duyar ve kendinizi tanıma ve güzel ifade etme, maddi ve manevi mutluluk, mutluluğa ulaşmanızı sağlar. Bu kart dünya seyahati anlamına da gelebileceğini söylüyor. Tabii eğer ki bunlar e, sizde olmamışsa, yani böyle bir şey sizde yoksa olabilecek şeyler, yani bu tabii ki astrolojik şeye de uymazsanız eğer bu uyarıları, başarıya henüz ulaşılamamış ve zafer tamamlanmamış. Yani orada kısmi bir zafer olabileceğini söylüyor. Hayatın sorumluluklarını pek kabul etmeyeceğinizi söylüyor. Ters açılımda arkadaşlar.
Evet sevgili oğlaklar, kartlar size bunları söylüyor. Bence güzel kartlar ve bence önümüzdeki dönem içinde bir uyarı niteliğinde bir açılım olmuş oldu. Bence güzel kartlar diye düşünüyorum. Evet. Sevgili arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar. Bir dahaki yeni videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.